Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçek ekmek yapıyoruz. Bu ekmeğin özelliği bol susam ve çörek otuyla ekmekten çok simit tadında olması ve kesmekle uğraşmadan elinizle koparıp içine istediğiniz malzemeyi doldurup hemencecik kolay sandviçler yapabilmek. Hadi bakalım yapımına geçelim. Bu ekmeğe çiçek şekli verebilmeniz için mutlaka yuvarlak fırına dayanıklı tepsinizin olması gerekiyor. Benim kullandıklarım yirmi beş ve yirmi üç santim genişliğinde iki kalıp. Siz isterseniz hepsini aynı kalıpta pişirebilirsiniz, eğer daha büyük bir tepsiniz varsa. Karıştırma kabımıza unumuzu koyup mayalama işlemiyle başlıyoruz ekmeğimizi yapmaya. Unun ortasına kuru mayamızı koyuyoruz. Üzerine şeker döküyoruz. Ilık sütümüzü de döküp mayalanmasını bekliyoruz. Bir on dakika kadar alıyor süre. Sütün sıcaklığı parmağımızı hafif ısıracak ama yakmayacak kadar. Mayamız kabardıktan sonra sıvı yağını döküyoruz üzerine. Ve en son tuzunu serpiyoruz. Şimdi hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş sıvılarımızı dökerek birden boşaltmıyoruz, kontrollü bir şekilde. Ben sütü ve suyu ikisini bir kapta karıştırdım. Bu şekilde çok daha kolay oluyor dökmesi. Size de tavsiye ederim. Hamurumuz toparlanıp tek bir top haline gelinceye kadar güzelce karıştırıyoruz. Bir on dakika kadar sürüyor karıştırması ama sonuç için değer. Hamurumuz toplandı, tek bir top haline geldi. Hamurumu daha derin ve büyük bir kaba aktarıyorum. Çünkü kabaracağı için taşmasını istemiyorum. Üzerini kapatıp kabarması için mutfağımızın bir köşesinde bekletiyoruz. Mutfağınızın derecesine göre bir ya da bir buçuk saat alabilir kabarması. Benim hamurum bir saatte çok güzel kabardı. Ve şimdi şekil vermeye hazır. Hamuru elimle toparlayarak çalışacağım tezgah üzerine koyuyorum.
Hamur ellerinize çok yapışırsa parmaklarınızı sıvı yağa batırın. Bu şekilde yapışmaz. Bu hamurdan on beş eşit parça hamur topu çıkıyor. İsterseniz direkt on beş eşit parçaya bölün ya da ikiye bölüp böldüğünüz parçaları kendi arasında parçalara ayırın. Ben hamuru önce ikiye böldüm kolay çalışabilmek için. Böldüğüm parçayı da sekiz eşit parçaya bölüyorum. Elinizde yirmi beş santimlik yuvarlak kalıbınız varsa içine sekiz parça hamur topu tam geliyor. Şimdi hamurlarımızı avucumuzun içinde güzelce yuvarlayıp sonra içinde malzeme varmış gibi yukarıdan aşağıya doğru kapatıyoruz ve kapattığımız kısmı alta gelecek şekilde olduğu yere yeniden koyuyoruz. Hamurlarımızı yuvarladıktan sonra üzerine nemli bir bez örtüp bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. on dakika sonra hamurlarımızı yavaş yavaş, sakin sakin şekillerini bozmadan kalıba yerleştiriyoruz. İsterseniz kalıbı yağlayın, isterseniz yağlı kağıt kullanın. Hamurları yerleştirme bittikten sonra üzerine nemli bir bez örtüp bu defa hamurlar iki katına çıkıp birbirine yapışana kadar oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurlarınız kabardıktan sonra papatya şeklinde olması gerekiyor. Eğer sizinki lale ya da başka bir çiçekse orada küçük bir sorun var demektir. Ama olsun, onlar da çiçek. Fırına dayanıklı bir kap içine su koyup fırınınızı iki yüz yirmi dereceye ısıtın. Bu koyduğumuz su fırını nemlendirip ekmeğin kabuğunun daha çıtır olması için. Fırın ısınırken yumurta sarılarını ekmeklerimizin üzerine yavaş yavaş sürelim, bastırmadan, sakince. Bolca susam serpelim her tarafına. Ne kadar çok susam, o kadar lezzetli ekmek. En son malzeme çörek otu. Onu da bolca serpiyoruz. Eğer sevmiyorsanız sadece susam dökebilirsiniz. Fırın ısındı, ekmekler içinde ve pişmeyi bekliyorlar.
Ekmeklerim pişti. İlk sıcaklığı geçtikten sonra kalıptan çıkartıp tezgah üzerine alıyoruz. Tamamen soğuması için. En zor kısmı burası, beklemek. Eğer bekleyebilirseniz. Ekmeğim soğudu. Kopartıp size göstermek istiyorum. İnanılmaz yumuşak ve simit tadında. Özellikle çocuklar bayılacak. En azından bir defa denemenizi istiyorum. Hepinize afiyet olsun.